Müslüm Demir ne demiş? Senin arabanın hızı önündeki arabanın hızı kadardı sayın seyirciler. Ne güzel söylemiş.
Demiş demiş, güzel demiş. Buradan yol ayrımı varmış. Yok.
Evet, buradan Poznan'a giden araçlar dönüyor sayın seyirciler. Biz dönmüyoruz.
Dönmüyoruz biz, daha var.
Evet, tırların üçü döndü bu tarafa sayın seyirciler. Önümüzde bir tane tır kaldı. Evet sayın seyirciler, üstümüzden tır geçti görmüş olduğunuz gibi. Bir tır daha geçiyor. Altta taksi geçiyor. Evet, taksi yarışı başlamıştı sayın seyirciler. Evet, 5-6 taksi yarışıyor sayın seyirciler. Yarışmacılara başarılar dileriz. 7. taksi de geldi sayın seyirciler. Müslüm Demir ne demiş? Senin arabanın hızı önündeki arabanın hızı kadardır.
Kafaya geldik.
Kafa nereye, ben oraya demiş.
300 metre sonra hafif sola yönelin.
Buralara mı dursak? Buralar dolu gibi de. Varmış yer. Düz herhalde böyle. Bas diyor gerçi de.
Masalar oradaymış.
Hafif sola yönelin.
Ha, şöyle mi dönelim?
Şimdi de şuraya durayım.
Şöyle dönersek oraya giriyor da şuradan şöyle. Bu tırların işi tehlikemiş. Şuradan şöyle gir. Şöyle bir yere devam. Aşağıya. Piknik yerimiz de var. Bak masa hazır. İyi, tamam. Kapatalım.
Geri tuşuna basıyorum, hemen oluyor.
Mantarcılar gelmiş ormanın kıyılarında.
Evet sayın seyirciler, bugün 3 Kasım 2025 DEMIRTV gururla sunar. Evet, yolculuğumuz Şeşin'den Krakow'a sayın seyirciler. Dün hava çok yağmurluydu, çok kötüydü ama bugün çok güzel sayın seyirciler. Yerler kuru. Harika bir sürüş oluyor sayın seyirciler. DEMIRTV gururla sunar sayın seyirciler. DEMIRTV size yeter, unutmayın. Avrupa'yı gezen tek kanal DEMIRTV sayın seyirciler. Bütün Avrupa şehirlerini gezecek sayın seyirciler. Gezmek deyince akla gelen tek kanal DEMIRTV. Yaz tahtaya bir daha, tut defteri kitabı, sarı çizmeli Mehmet Ağa bir gün öder hesabı. Yaz tahtaya bir daha, tut defteri kitabı, sarı çizmeli Mehmet Ağa bir gün öder hesabı.
10 kilometre varmış şeye. Elektrikli şey herhalde.
Urfalı Zeyno, Zeyno Mardinli Zeyno, Zeyno, Zeyno Antepli Zeyno, Mersinli Zeyno, Zeyno, Zeyno Hataylı Zeyno, Adanalı Zeyno, Zeyno, Zeyno Bingöllü Zeyno, Malatyalı Zeyno, Zeyno, Zeyno Çorumlu Zeyno, Amasyalı Zeyno, Zeyno, Zeyno Samsunlu Zeyno, Tokatlı Zeyno, Zeyno, Zeyno Ordulu Zeyno, Bursalı Zeyno, Zeyno, Zeyno Giresunlu Zeyno, Trabzonlu Zeyno, Zeyno, Zeyno Rizeli Zeyno, Artvinli Zeyno, Zeyno, Zeyno Iğdırlı Zeyno, Sivaslı Zeyno, Zeyno, Zeyno Yozgatlı Zeyno, Kırşehirli Zeyno, Zeyno, Zeyno Kayserili Zeyno, Antepli Zeyno, Zeyno, Zeyno Niğdeli Zeyno, Nevşehirli Zeyno, Zeyno, Zeyno Muğlalı Zeyno, Aydınlı Zeyno, Zeyno, Zeyno İzmirli Zeyno, Uşaklı Zeyno, Zeyno, Zeyno Balıkesirli Zeyno, Afyonlu Zeyno, Zeyno, Zeyno Burdurlu Zeyno, Ispartalı Zeyno, Zeyno. Dağlar seni delik delik delerim, delerim. Kalbur alır toprağını elerim, aman aman elerim, aman aman dumanlı dağlar. Ayva çiçek açmış, yaz mı gelecek? Gönül bu sevdadan vaz mı geçecek? Gönül bu sevdadan vaz mı geçecek? Benim gönlüm sarhoştur yıldızların altında. Ah sevişmek ne hoştur yıldızların altında. Yanmam gönlüm yansa da, ecel beni alsa da, gözlerim kapansa da yıldızların altında. Yanmam gönlüm yansa da, ecel beni alsa da, gözlerim kapansa da yıldızların altında.
Ne güzel yaratmış yar yar seni yaradan. Ne güzel yaratmış yar yar seni yaradan.
Hayır.
Ağrı Dağı'ndan uçtum, çayır çimene düştüm, çayır çimene düştüm. Ne belalı başım var, vefasız yare düştüm, vefasız yare düştüm. Dararam. Koçum benim, koçum benim, derdim aşkım, canım benim.
Tırlar yarışa gitmiş bak bak.
Ben sana yandım zühtü, amanın yandım zühtü. Samanlıkla kaldıramadım samanı da zühtü. Ben sana yandım zühtü, hele hele yandım zühtü. Ben sana kandım zühtü. Dura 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 Duran ağabey, Duran ağabey. Paraları yedin Duran ağabey, Duran ağabey. Dura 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 Duran ağabey, Duran ağabey. Paraları yedin Duran ağabey, Duran ağabey.